Contradict.
İtiraz etmek, aksini iddia etmek.
Contradiction.
İtiraz, çelişki, aykırılık.
Contradictory.
Çelişkili, aykırı.
Contrary.
Aksi, zıt, ters.
Contribute.
Katkıda bulunmak, vermek.
Controversy.
Tartışma, anlaşmazlık, uyuşmazlık.
Convent.
Rahibe manastırı, manastır.
Conventional.
Geleneksel, klasik.
Convey.
Taşımak, nakletmek, iletmek.
Conviction.
İnanç, kanı, kanaat, mahkumiyet.
Convince.
İnandırmak, ikna etmek, razı etmek.
Cooperation.
İşbirliği, birlikte çalışma.
Cope.
Başarmak, üstesinden gelmek. Cübbe.
Copper.
Bakır, bakır rengi. Polis.
Cord.
İp, sicim, kablo, kordon.
Core.
Çekirdek, merkez, ana, esas.
Corn.
Mısır, tahıl, ekin, nasır.
Corporal.
Gövdesel, bedensel, onbaşı.
Corporation.
Şirket, kurum, ortaklık.
Corps.
Kolordu, birlik, kurul.
Correspondent.
Muhabir, mektup arkadaşı, uygun.
Corrosion.
Paslanma, aşınma, çürüme.
Corrupt.
Yozlaşmış, ahlaksız, namussuz, bozuk, çürük.
Cosmic.
Evrensel, kozmik.
Cosmopolitan.
Evrensel, dünya vatandaşı.
Cosmos.
Evren, kozmos. Ahenk, düzen.
Cozy.
Rahat, keyifli, sıcacık.
Counsel.
Avukat, öğüt, danışma, tavsiye, tavsiye etmek.
Counselor.
Avukat, danışman.
Count out.
Dahil etmemek, sayma.
Count me out.
Bensiz, ben yokum.
Counterfeit.
Sahte, taklit, yapmacık.
County.
İl, vilayet.
Courage.
Cesaret, cüret, yüreklilik.
Courageous.
Cesur, yürekli, mert.
Courtesy.
Kibarlık, nezaket, saygı, hürmet.
Courtyard.
Avlu, iç bahçe.
Coward.
Korkak, ödlek.
Cowardice.
Korkaklık.
Crack.
Çatlak, çatlamak, kırık, kırmak.
Craft.
Sanat, beceri, hüner. Hile, gemi.
Craftsman.
Usta, sanatkar, esnaf.
Crash landing.
Zorunlu iniş.
Crease.
Buruşukluk, kırışıklık, buruşmak, kırışmak.
On credit.
Veresiye, krediyle.
Creditable.
İtibarlı, şerefli, güvenilir.
Creep.
Sürünmek, alçak, pislik.
Crescent.
Hilal, yarım ay, dolunay.
Crest.
Zirve, tepe, arma.
Criterion.
Ölçüt, kriter.
Critical.
Eleştirici, kritik, önemli.
Criticism.
Eleştiri, tenkit, kınama.
Criticize.
Eleştirmek, kınamak.
Crocus.
Çiğdem.
Crop.
Ekin, ürün, mahsul, ekmek, toplamak.
Cross.
Çarpı, haç, çapraz, melez, çizmek, geçmek, kesişmek.
Cross-examine.
Sorguya çekmek, çapraz sorgu.
Crossing.
Kavşak, geçit, geçiş, yaya geçidi.